Haydi bakalım. Nerede? Romanın tarihi gelişimi. Arkadaşlar, roman bildiğiniz üzere dünyada da Türklerde de yoktu ilk başta. Ne vardı hocam? Destan vardı. Destan vardı. Destandan sonra roman ortaya çıktı. Dünyanın da destanı vardı. Sadece Türklerin değil ki. Mesela İlyada, Odessa Yunan destanı değil mi? Mahabharata Hint destanı değil mi? Ramayana Hint destanı değil mi? Gılgamış Sümer destanı değil mi? İşte daha sonra bizde halk hikayesi ortaya çıktı halk edebiyatında. Roman yerine işte. Ve divan edebiyatında da mesnevi ortaya çıktı. Ama sonra roman doğdu. Romanın doğuşu Avrupa'dadır. Avrupa'da, İspanya'da ilk modern roman yazıldı. Cervantes'in Don Quixote adlı eseri bu bağlamda ilk modern romandır. Demek ki dünyada İspanyol yazar Cervantes'in Don Quixote'u ilk modern romandır. Tamam. Şimdi klasik romana gelince bak. Bir, akıl ve sağduyu önemlidir. Ve klasik, yani klasik roman derken aslında kastedilen klasizm akımıdır. Ve belli kurallara göre yazılan romandır. Ve klasizm akımıyla birlikte akıllı sağduyu örnek alan bir roman. Madame de la Fayette Sèvres Prensesi'ni yazdı. Ben bunun hani orijinalini söylemedim. Prenses de Sèvres şeklinde Sèvres Prensesi'ni yazdı. Ama klasik roman dünyada çok tutmadı. Romantik roman tuttu. Bu romantizm akımıyla birlikte karşımıza geldi. Doğa sevgisi önemliydi. Milliyetçilik vardı ve tarihsel konular işlendi. Millet geçmişine döndü. Zıtlıklar vardı. İyi ile kötünün zıtlığı. Sonu trajikti. Kötü bitti. Amaçları toplumu yönlendirme oldu sanatçılar. Ve burada tesadüfler önemliydi. Mesela nasıl bir roman? Biraz sonra mesela anlatacağım. Sami Paşazade Sezai'nin e, bir eseri var Sergüzeşt ya da e, Şemsettin Sami'nin Taşşuku, Talat ve Fitnat. Yani burada Fitnat'ın evlendirildiği kişi üvey baba, gerçek babası çıktı. Yıllar önce kaybettiği babası çıktı. Böyle tesadüf olur mu işte? Tesadüfler var. Ve yazar kişiliğini romantik olduğu için gizlemez. Eserin içinde verir. Bu bağlamda Victor Hugo'dur kral. Victor Hugo'nun bu bağlamda yazdığı ünlü romanını isterseniz Sefiller ve Notre Damın kamburunu söyleyebiliriz. Başka hocam bu bağlamda kim var? Alexander Dumas Pere var. Pushkin var. Goethe var. Bu tarz roman yazdı. Peki realist roman. Bu da realizm akımından etkilenerek yazılan romandır. Önemli olan gözlemdir. Bilimsel verilerle birlikte ortaya çıktı. Ve neden sonuç bağlantısı önemsendi. Sadece duygu ve hayaller değil, romantizmdeki gibi gerçekler anlatıldı. Ve günlük alelade günlük hayatta karşılaşacağımız konular anlatıldı. Çevre betimlemeler ayrıntısıyla verildi gerçekçi olabilmek için. Psikolojik tahlil önemsendi gerçekçi olabilmek için. Ve yazar kişiliğini gizler. Adam resmen gerçekçidir. Bu bağlamda Balzac, Stendhal. Bak o kadar çok ki, o kadar çok ki. Dostoyevski, büyük yazarların çoğu burada. Bunun için edebi akımlar videoma bakabilirsiniz A Y T videolarından. Tolstoy. Bak, John Steinbeck. Bunlar önemli romancılar olarak karşımıza çıktı. Naturalist roman, bu da naturalizm akımıyla karşımıza çıktı. Gözlem daha fazlaydı ve ırk, soya çekim önemsendi. Yani bir adam kötüyse oğlu da kötüydü. Bir kadın kötüyse oğlu da kötüydü. Mesela Bihter neden kötüydü? Çünkü anası Firdevs Hanım kötü olduğu için. Ve bu değiştirilemez bir gerçekti. Toplumu bir laboratuvar olarak gördü bilim adamları ve kendilerini de bir bilim adamı olarak gördüler. Ve bu romancılar kendilerini bilim adamı gibi görerek çevreyi daha gerçekçi anlattılar. Demek ki naturalizm daha gerçekçiliktir. Daha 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 gerçekçiliktir. Anlaştık mı? Şimdi bakın. Ben şimdi Etrabe'ye dedim. Etrabe kurallar verdim. Bu kurallara göre romanı yaz dedim. Klasik. Etrabe dedim. Gözünü kapat, hayal et. Ne hayal edersen onu yaz dedim. Özgürsün. Romantizm. Etrabe dedim. Ramazan'ın etkinliğine bayram Meral'i. Bir ay boyunca gözlemle, eline kağıdı kalemi al. Ne gördüysen yaz dedim. O zaman realist oldu. Yalnız daha gerçekçi olacaksın Etrabe. Bayram Meral'le bizim Ramazan'ı sabahtan akşama kadar gözlemleme sadece. Git onlarla arkadaş ol. Çaktırmadan aralarına sız, her haltı öğren, sonra piyasaya çıkart dedim. İşte bu ne oldu? Naturalizm. Naturalist romanı dünyada Emile Zola ve Goncourt kardeşler ön plana getirdi. Goncourt kardeşler Hem realizmde karşımıza çıkar hem de naturalizmde karşımıza çıkar. Anlaştık mı? Hocam Türk edebiyatında kimler var? Mesela Nabizade Nazım'ın Zehra'sı naturalisttir. Başka hocam? Mesela Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın romanları realisttir. Roman naturalisttir. Hocam realist çok. Halit Ziya, Mehmet Rauf, Servet-i Fünun'dan başka gelelim milli edebiyata hepsi. Reşat Nuri Güntekin, Halide Edip adı var. Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Refik Halit Karay. Oo, yaz babam yaz. Bir sürü adam burada karşımıza çıkar. Tanzimat döneminde de ilk realist romanı yazan tabii ki Recaizade Mahmut Ekrem'in Araba Sevdası'nı da unutmayalım gençler. Romantik romanda Ahmet Mithat vardır karşımıza çıkan. Sadece Ahmet Mithat değil, aynı zamanda bir de Namık Kemal vardır. Bu bağlamda ilkleri söylemek gerekirse, hocam ilkler kimlerdir? Bu bağlamda ilkleri beraber sayalım mı? Sayalım gençler. Şimdi yazayım ben. İlk çeviri roman Telemak, Yusuf Kamil Paşa Fenelon'dan çevirmiştir. İlk yerli roman Taaşşuk-ı Talat ve Fitnat, Şemseddin Sami. Sonra ilk edebi roman, yani edebi akımın kullandığı ilk roman İntibah, Namık Kemal. İlk tarihi roman Cezmi, Namık Kemal'dir. İlk naturalist roman Zehra, Nabizade Nazım. İlk köy romanı Karabibik, Nabizade Nazım. İlk batılı roman Mavi ve Siyah, Halis Ziya Uşaklıgil. İlk modernist, postmodernist roman Tutunamayanlar, Oğuz Atay. İşte bunlar da bizim roman konusunda ilklerimizdir. Anlaştık mı? O zaman bunları da kafamıza yazdığımıza göre diğer videomuza geçebiliriz. Diğer videoda görüşmek üzere. Esen kalın.